Herkese tekrar merhabalar. Şimdi sizlerle bir hakikaten yerli bir TÜBİTAK projesiyle geliştirdiğimiz simülatörü sizlere tanıtmak istiyoruz. Çok muhtemel arkadaşlarımız sizlere bu simülatörün adı önce MedicaUroSim ve bu sizlere ulaşmışlardır. Klavye yardımıyla kullanıma açıldı. Kendi evinizde, ofisinizde veyahut da hastanede bunu uygun bir bilgisayarla deneyimleme şansınız olmuştur diye düşünüyorum. Biz bunları ayrıyeten takip ediyoruz. Zaten yazılım olduğu için arkadaşlarımız belki onunla ilgili de, değil mi, bize bilgi verirler. Hani geri bildirimler nasıl? Çünkü sonuçta bir Ar-Ge ürünü olduğu için yapılacak olan çalışmalardaki geri bildirimlerle bunun daha iyi hale dönüştürülmesi son derece önemli. Şimdi bu üroloji endoskopi simülatörünün en önemli özelliği intraluminal yapılacak ürolojideki tüm cerrahi uygulamaları önce standart bir şekilde, daha sonrasında da problem çözmeye dayalı bir yönteme dönüştürerek iki ayrı alanda çalışmayı sağlamak. Şimdi biz şu ana kadar 3 senaryoyu galiba, değil mi?
Evet,
3 senaryoyu tamamladık. Bunu sizlerle paylaşmamızın nedeni bu simülatörün daha sonrasında da sizler tarafından kullanılabiliyor olması, kullanabileceğini ifade etmek istiyoruz. Birincisi bugün konumuz erkekte idrar kaçırmaydı. Botoks uygulamaları. Klinikte botoks uygulamalarını ne kadar yapıyorsunuz? Veyahut da botoks endikasyon olan hastaları ne kadar görüyorsunuz? Onu tam olarak tabii kestirmek çok mümkün değil ama botoks gerçekten en azından gördüğüm kadarıyla biraz daha çekinilen bir cerrahi. Hani acaba botoks uygulamasından sonra postoperatif üriner retansiyon olur mu? Hani erkeklerde biraz daha sıkıntılı bir sorun olabiliyor. O nedenle botoks uygulamasının bir simülatör sistemini, simülasyon modelini geliştirdik. Biliyorsunuz ki intravezikal botoks uygulamalarında intradetrüzör uygulama artık standart olarak kabul edilmiş. Ama işte trigon sparing veyahut da trigon koruyucu veya koruyucu olmayan cerrahilerin arasında çok bir fark olmadığı da gösterilmiş. 100 ünite, 200 ünite, 300 ünite nörolojik veya non-nörojenik aşırı aktif mesanelerde olgularında kullanılan bir cerrahi yöntem. Genellikle outpatient, yani günübirlik hastalara bunları uyguluyoruz. Bugün sizlere klinik açıdan çok daha çok cerrahi açıdan bir simülatörü sizlerle paylaşacağız. Diğer bir uygulama ise sistoskopi simülatörü. Değil mi? Sevgili Çağrı ve Erman ve Samet işte birlikte mühendis arkadaşlarımızla geliştirdiğimiz ve İbrahim Bey şu an göremiyorum ama o da iyi bir girişimci mühendis Arkadaşımız. Dolayısıyla da işte bir ekip çalışmasıyla bir ürün geliştirildi. Burada da ana amaç hani bu uygulamaların kolay, user friendly, yani kolay kullanılır ve rahatlıkla çalıştırılabilir bir sistem olması. İkincisi oyunlaştırılmış sistoskopi modeli. Birlikte belki balon patlatılacak değil mi burada? Hani bunlar sadece dediğim gibi ürologlar yönelik değil, asistanlara yönelik olabilir. Artı tıp öğrencilerine yönelik değil mi? Onların da el becerilerini geliştirmeleri için.
Bir eğitim materyali olarak da eğitim materyali olarak.
Eğitim materyali olarak bir de Mr. Stone uygulaması. Evet. İki model daha geliştirilecek. Üreteroskopik taş cerrahisi ve retrograd internal cerrahi taş cerrahisini. Burada bizim en başta konuştuğumuz konu acaba kullanacağımız modelde demin Osman'ın ifade ettiği gerçek verilerden mi tasarlayalım yoksa animasyon mu yapalım? Bunlarla ilgili belki Erman arkadaşlarımız bize de bilgi verirler. Ne gibi teknik kullandılar. Ben şimdi artık biraz sözü onlara bırakıyorum. Onlar hem deneyimlesinler. Deneyimlerken de lütfen bize anlatın. Olur mu? Evet, söz sizin arkadaşlar.
Hocam botoksla başlayalım.
Botoksla başlayalım. İntravezikal botoks uygulamasıyla başlayalım. Samet, mikrofonu sen de. Sen yaparken hem anlat, oldu mu?
Evet.
Hem de gösterirsen seviniriz.
4 nokta hocam.
Evet, ama orada mikrofon kimdeyse lütfen o söylesin.
Ben merhaba, öncelikle ben Abdülsamet Tutuş, elektrik elektronik mühendisiyim.
Erman, evet.
Burada bir üroloji alanında bir simülatör geliştirmeye çalıştık. Burada birçok üroloji ameliyatını simüle etmek için üroloji alanında kullanılan ürünleri işte 3D printerlar çıkararak ve web yazılımıyla birleştirerek bir ürün haline getirdik.
Bu arada pardon, araya girdim. Bu uyguladığımız tüm şeyler 3D printer'la üretilmiş.
3D printerla üretilmiş.
Değil mi? Yani endoskopu da 3D printer'la üretilmiş.
Evet, yani gerçek bir firmanın ürettiği ürünlere benzer özellikle, yani ameliyathanede bir doktorun normal şartlarda karşılaşacağı ürünün bir benzeri olarak üretilmiş.
Harika, evet.
Şu şekilde başlatıyorum önce ameliyatı ve kullanacağım ürünü seçiyorum. Burada bir ismini endoskop ürününü normal üreterden içeri koyduğumuz anda, evet.
Endoskop. Üretradan içeriye giriyoruz değil mi? Önce bir üretral değerlendirme yapıyorsun.
Ve ürünün gerçekten verileri aldığımı kontrol ediyorum. Verileri aldığımı kontrol ettikten sonra yavaş bir şekilde içeri doğru ilerliyorum.
Mesaneye doğru giriyorsun değil mi?
Mesaneye doğru gidiyorum.
Üretradan sonra yine saat 12 hizasını gösteren bir okumuz var değil mi?
Evet. Evet.
Gerçek canlı bir endoskopide olduğu gibi.
Evet.
Yine membranöz üretra ile birlikte prostatik üretraya geliyorsun şu anda.
Prostat geliyoruz.
Ve mesane boyununu gördük. Çok muhtemelen değil mi? Mesaneye girdik.
Girdik.
Evet.
Karşımızda şeritler var.
Şeritler var.
Bu şeritler biraz daha bu işin kolaylaştırılması için ve eğitim amaçlı olduğu için biz bunları koyduk.
Evet.
Kullanıcıya nereyi kullanacağını, yani nereye botoks uygulayacağını daha çok gösteriyor.
Şu şekilde yaklaşıyorum.
Evet. Genellikle pratikte 100 ünite botoksu 10 ayrı noktaya, 200 ünite botoksu 20 ayrı noktaya homojen olacak şekliyle dağıtmayı düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunu da sizlerle birlikte planlarken hani standart neyse ona göre bir cerrahi yöntem belirledik. Fakat işin oyunlaştırılmış kısmının sizin önerilerinizle birlikte şekillendi. Evet, devam edebilirsin.
Evet. İkinci etapta ise biz iğne, yani botoksun yapılacağı iğne ürünü var. Biz bunu şu şekilde seçerek iğneyi seçiyoruz ve şurada iğneyi şöyle bir slider şeklinde simüle ettik.
İğneyi seçiyoruz. İğneyi gösterebiliyor mu kamera? Şöyle kameramız orada olduğu için görüyor değil mi iğneyi?
Şöyle
Tamam.
slider şeklinde ilerleterek aslında iğneyi simüle etmeye çalıştık. Yani ileri doğru ittiğimizde iğnenin ucunu görüyoruz ekranda.
Evet. Evet.
Daha sonra
Bu bize aynı zamanda iki boyutlu algının geliştirilmesini de sağlıyor değil mi?
evet.
Yani bu cerrahide iğnenin doğrudan 90 derece açıyla mesane mukozasına enjeksiyonu değil mi?
Evet. Evet. İğnenin hareketlerini de bu yalnız sönen nokta bizim enjeksiyonu yapmasını istediğimiz nokta.
Orada yanıp sönen bir nokta var. O nedir? Yapmamız yer. Evet.
Oraya doğru ilerleyip şöyle o deriye batırdığımızda, yani yazım mukozaya şu şekilde bu bir halka oluşmakta ve halka enjeksiyon var Erman Bey'in elinde.
Mukozaya, evet. Evet.
Şu an ben biraz tabii kusura bakmayın heyecan ve şeyden dolayı
Heyecan, hiç heyecanla biz artık alışacağız. Mühendislerle beraber eğitim yapmaya alışacağız. O, evet.
şöyle enjeksiyon yapmadık.
Enjeksiyonu yaptın mı?
Ben kaçırttığım için.
Kaçırdı, değil mi?
Evet.
Dolayısıyla o false yazdı, negatif yazdı, değil mi?
False. Evet.
Dolayısıyla bu bize raporda daha sonra geri bildirim olarak gösterilecek.
Evet, hata yaptım.
Evet. Demek ki ameliyatta da heyecanlanırsak hata yapabiliriz.
Şu an evet.
Değil mi? Öyle de bir durum var. Evet. Şimdi de şu an durdu ve 1 cc enjeksiyon yapacak. Enjeksiyonumuzu yapıyor muyuz Erman?
Evet.
Evet.
Yavaş yavaş ilerletiyorum.
Yavaş yavaş. 1 cc.
Ekrandaki bardan takip edebiliyoruz bu arada şeyi, enjeksiyonu.
Evet.
Bir cc yaptım.
Yaptık değil mi?
Evet.
Yaptık ve ne oldu? Halka haline geldi.
Evet.
Halka maviye döndükten sonra operasyonun başarılı bir şekilde yapıldığını bize feedback veriyor.
Başarılı bir şekilde yapıldığını söylüyor. Tamam.
Az önceki Abdülsamet Bey de oradaki hatayı göstermek için de bir hata yapıp bir hatalı işlem yaptı. Bir tane doğru işlem yaptı.
Evet.
Evet.
Onun sonucunda biz bir rapor çıkartacağız. Acaba biz bu yaptığımız operasyonda ne kadar başarı sağladık?
Doğru mu?
Evet.
Başarılı sağladık. Evet. Evet.
Şimdi bir evet, tamamen doğru nokta.
Şu anda da yine değil mi? Tam doğru noktadasın. Şu an iğnemizi detrüzöre soktuk. Mesane kasında, içinde bir kısmı değil mi?
Evet.
Enjeksiyonu yaptık. Dolayısıyla gördüğüm kadarıyla değil mi? Öyle hatırlıyorum çalıştığımız alanlarda orta hatta her iki lateralde toplam 10 veyahut da 10 veya 20 ayrı noktaya enjeksiyon yapabiliyoruz.
Evet.
Ama trigona ulaşmadık burada gördüğünüz gibi, hani değerli meslektaşlarımla paylaşırken bunu orayı koruyalım dedik. 10 cc'lik bir şey. Peki bundan 20 de seçebiliyoruz değil mi? Aynı anda.
Evet.
Evet, parametrik bir şekilde tasarlandı.
Seçilebiliyor. Peki.
Devam.
Ve bir rapor veriyor bize. Ne diyor raporda?
Bir rapor veriyor.
4.
4 tane enjeksiyon
Yaptı.
Hedefleme tam şeyi.
yaptım ve
%74'lük bir başarı olduğunu söylüyor.
başarılı oldu.
Peki. Diğer bir endoskopiye bakalım. Sistoskopi uygulamasına olur mu? Peki Erman, bir şeyler sen söylemek ister misin? Çünkü biz Erman'la çok yakın çalıştık.
Evet.
Sana mikrofonu vereyim. Çünkü söyleyeceğin şeyler vardır. Artı bence kafandaki eksiklikler, yorumlar da vardır. Sen de onları paylaş istersen. Çünkü bayağı bir aylardır birlikte çalışıyoruz. Bu oyun tabanlı simülatörler teknik açıdan, kullanım açısından ne gibi yorumların var? Sana vereyim mikrofonu.
Sistoskopi uygulaması gerçekleştireceğiz şimdi. Buradaki amacımız mesanenin çeşitli yerlerinin görüntülenmesi. O yüzden de biz burada küreler yerleştirdik ki böyle bu küreleri bir lazerle hedefleyerek mesanenin her tarafının gezilmesini sağladık.
Sağlayacağız değil mi?
Evet.
Sekonder kanal elde edeceğiz. Bütün mesaneyi, o küreleri, evet yine aynı şekilde başlıyoruz. Bu arada sesim geliyor değil mi? Mikrofonu tutmasa bile geliyor. Yüksek sesle konuştuğum için. Evet. Bu modelleme yönteminin, yani 3D modelleme bizim gerçek veriden ne farkı var? Onu biraz bize anlatabilir misin? Yani burada bugün gördüğümüz şey farklı biraz.
Evet hocam, bizim modellerimiz daha çok referans alarak model.
Referans hazır modeller değil mi?
Hazır datadan değil de MR datası gibi sizin kullandığınız şeyden değil de daha çok referans alarak, görüntüden referans alarak.
Hazır datadan değil. Referans alarak. Evet. Devam edelim.
Evet, burada mesane içinde lazerle dolaşıyoruz. Burada küreleri dokunarak lazerle patlatıyoruz.
Burada asıl mesanenin içinin gezilmesi olayını biraz oyunlaştırarak hani gerçekten kullanıcının her noktayı kontrol ettiğini takip etmek için böyle bir sistem geliştirdik. Mesanenin farklı yerlerinde bulunan random toplar var. Bunların her birine tek tek bakması gerekiyor. Ve baktığı zaman ekranda bir lazer işareti var. Bu topları tanesi, her birini patlatıyor. Ve bu topların tamamı patladığında bu işlem gerçek, yani tamamlanmış oluyor. Ve asıl amacımız olan mesanenin içinin kontrol olayını da gerçekleştirmiş oluyoruz bir nevi.
Değil mi? Bu şekilde.
Buradaki kontrol ettiğimiz parametrelerden biri de acaba bir mesane için ne kadar süre içerisinde kontrol ediyor. Aslında toplardaki şeyimiz o. Referans aldığımız nokta o topların arttırılması, yerlerinin açılması da söz konusu olabilir.
Hı hı.
Buna göre de tüm mesanenin ne kadar bir sürede kontrol edildiği sağlanıyor.
Bunu klavye yardımıyla da kullanabiliyoruz değil mi?
Evet, bizim geliştirdiğimiz tüm simülatörlerde hem fiziki simülatörlerimiz var hem de web simülatörlerimiz var.
Evet.
Web simülatörlerimizi tasarlamamızın sebebi de şu, biliyorsun hem pandemi dönemi, bir de biz araştırmalarımızda, bu işe başlamadan önceki araştırmalarımızda şey gördük. Artık bu online eğitimin, yani eğitim sisteminin içine yeterince girebileceğini keşfettik. Bu sayede de araştırmalar yapınca birkaç tane üniversiteyle görüştük. Yani daha çok Amerika Temple Üniversitesi gibi üniversitelerle görüştük. Oradaki üniversitelerde bu eğitim materyalini online eğitim içine de koymuşlardı. Biz de bunu sizle de konuştuktan sonra bunu böyle bir planlayabiliriz. Bunu işte klavye yardımıyla da öğrenebilir arkadaşlarımız.
Yapabiliriz.
Devam edebilirler. Çünkü buradaki ana maksadımız eğitimde bunun bir şey olması, materyal haline gelmesini istiyoruz aslında. Bu yüzden de web tarafını da aktif bir şekilde kullanma taraftarıyız. Paralel şekilde yürütüyoruz. Hem fiziki hem web tarafını paralel şekilde yürütüyoruz. Şeylerimizi de, parametrelerimizi de, buradaki parametrelerimizi, yani fiziki simülatörde kurduğumuz parametreleri de web tarafında da sağlıyoruz. Oradaki bir farklılık gözetmemek için. Yani aynı eğitim hem fizikte hem de web tarafında alması için onları da sağlamış oluyoruz.
Evet. Anladım. İşte yani esasında bizim sabahtan beri konuştuğumuz hibrit eğitimin bir parçası
Evet, evet.
Evet, hibrit eğitimi biz de planlamak istiyoruz.
simülatörler. Dolayısıyla da biz bugün mesane içerisinde enjeksiyon yapabiliriz ve mesanedeki botoks enjeksiyonunun aynı anda burada da eğitimini verebiliriz. Dolayısıyla da hem cerrahi el becerisinin hem anatomi eğitiminin hem de özellikle artık dün İlkan Hocam açılışta bahsetti. Z kuşağının inanılmaz bir oyun tabanlı, oyunlaştırma tabanlı, oyun tabanlı eğitimlere ve sisteme artık yöneldiğini bildiğimiz bu çağda standart simülatörlerden çok bu tip simülatörlerin kolay kullanışlı, belki akıllı telefonlarından bile eğitim
Oyunlaştırma.
Mobil uygulamaları için vermiyor.
alabilecekleri hale gelebilecek bir sürecin olması gerekiyor. Son olarak da Mr. Stone, enteresan, Mr.
Mr. Stone oyunumuz var.
Stone'la tanışmam benim onlarla tanışmamdan sonra oldu tabii yani sizle. Çünkü Mr. Stone uygulaması yapılmıştı galiba, öyle hatırlıyorum.
Evet.
Evet.
Bu kısımları da birlikte gerçekleştirdik sizlerle. Ben sorduğumda Mr. Stone taşla ilgili bir oyun mu?
Evet.
Evet dediler. Çünkü gerçekten genç mühendis arkadaşlarımız bu konuda bence gönül vermişler bu işe. Dolayısıyla da böyle bir ekosistemde girişimcilerin ve girişimcilerle birlikte mühendislik ve tıp alandaki kişilerin bir araya getirilmesi son derece önemli. Bu da esasında buna bir örnek. Şimdi de Mr. Stone oyununu Samet, heyecanı kesildi mi?
Kesildi. Evet.
Kesildi değil mi?
<laughs> Şu an rahatım.
Bitti artık. Son oyuna geldik.
Evet, evet.
Bundan sonra oyun kalmadı. Tamam mı? Eğer sen de bize oyun yapmazsan bugünü sağlıkla bitiririz artık, oldu mu?
Evet.
Dolayısıyla şöyle arayüzlerden biraz bahsedelim istersen. Çok kısaca aklıma gelmişken. Arayüzleri biz hep haftada birkaç defa çalıştık toplantı.
Evet.
Arayüzleri neye göre seçtik?
Arayüzleri şöyle yani biz aslında insanların birazcık kullanım alışkanlıklarını değerlendirdik.
Ve çağrı, evet.
Biz sizin de bildiğiniz gibi birkaç kere hocalarla görüşmenin yanı sıra yani mütemadi aralıklarla da ameliyatlara da dahil olduk. Ameliyatlarda doktorların hangi ekranlarına baktıklarını, kullanım pratiklerini yaptık ve şundan ayrılmamak istedik. Ameliyatlarda gördüğü renklerle bizim simülatörde gördüğü renkler arasındaki skalayı açmayalım ki onlar da aslında sizin de sabahtan bahsettiğiniz hibrit eğitimin modeli olsunlar, yabancı çekmesinler istedik. Bununla ilgili çalışmalarımız bizim kendi işte mühendislik birimimizde bir UI tarafımız var. Onunla beraber götürüyoruz.
Hı hı.
UI tarafında götürdükten sonra bunları beta testine, sizin de bildiğiniz beta testine çıkıyoruz ilk başta. O beta testinden geçtikten sonra alfaya çıkıp ondan sonra production'a alıyoruz. Oradaki işte gözettiğimiz sistem de şu, tamamen kullanım pratiklerini ve kullanım alışkanlığını değiştirmemek doktorların ve doktor adaylarının kullanım pratiği değiştirmemek için yapıldı.
Evet.
Teknik olarak bakmak gerekirse de biz bunları işte dünyada çok bilinen bir oyun simülatörü var, oyun emülatörü diyoruz, Unity tarafıyla yazıyoruz. Ön tarafında işte kendi modelcilerimiz modelliyor. UI tarafında kendi yazılımcılarımız yapıyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi bir üçüncü oyunu Mr.
Evet.
Stone, daha doğrusu simülatörü, artık oyun dedik ama hakikaten bence Mr. Stone daha bir oyunlaştırılmış bir uygulama.
Evet.
Mr. Stone'u biraz anlatabilir misin Samet?
Mr. Stone oyunu Mr.
Yüksek sesle lütfen, herkes duysun. Kameraya bak.
Stone oyunu bizim daha çok el becerisini geliştirmek, farklı insanın normalde kullanmadığı yani hareketlerin geliştirilmesini sağlamak için geliştirdiğimiz bir oyun. Hem el becerisini daha iyi sağlamak, dikkatini artırmak için genelde bu oyunu geliştirdik ve bu oyunu tasarlarken Erman Bey işte kendi fikri aslında bu Mr. Stone hem güzel bir oyun olması açısından
Erman Bey anlatsın o zaman. Sen maskeyi de çıkart istersen rahat ol.
<laughs> evet,
Asıl bu Mr. Stone oyunu şey olarak çıktı hocam. İşte biz dataları hocalarımızla videolar seyrederken orifisten girdikten sonra üreterde bir düzleme, onu çevirme, çadırlama tam şey olarak emin değilim ama o şeyi ne derler, sistoskopu kullanma, etrafında çevirme işlemi.
Şöyle kameraya doğru.
evet,
Evet.
Oryantasyon 360 derece endoskopun oryantasyonunu.
Evet. O amaçlı çıktı. Sonra biz işte araştırmalar yaparken şey işte solak olanla sağlak olan aslında fark var mı bu bisiklette sola daha iyi dönebilirsiniz, sağa iyi dönebilirsiniz gibi yatırabilirsiniz.
Evet. Doğru.
Aynı o mantıkla çıkardık. Acaba orada sistoskopta da öyle bir hareket yapabiliyor mu?
Bir görelim bakalım o zaman.
evet.
Ben hemen şöyle sevgili meslektaşlarıma şunu anlatayım.
Buyurun hocam.
Birazcık daha tıbbileştirelim. Biliyorsunuz üreterorenoskopi sırasında kateteri soktuktan sonra şöyle bir 180 derece dönüp kateter yardımıyla üreter orifisinin bir üçgen haline dönüştürülüp üreterorenoskopun girişini sağladığımız bir manevra var. Muhtemelen Erman sen ondan etkilenmişsin.
Evet.
Hocaları izlerken ameliyathanede. Dolayısıyla da böyle bir oyun ortaya çıkmış. Ne güzel. İşte evet. Dolayısıyla ucuca gelen üçgenlere, değil mi?
Evet.
Sistoskopu 360 derece döndürerek bu şekilde bu manevranın, değil mi? Rahatlıkla yapılabiliyor olması sağlanıyor. Bence bu son derece önemli. Enteresan bir gözlem yapmışsın. İşte hani matematiksel zeka biraz daha farklı burada çalışıyor gibi geliyor bana. Çünkü gerçekten ilk öğrenme aşamasında üreterenoskopun kateter içindeyken bu manevranın yapılması oryantasyon ve üreterenoskopun el hakimiyetinde sorunlar yaratabiliyor. Doğru. İlk aşamalarında tabii. Sonrasında alışıyor insan ama o alışkanlık sürecinde bence faydalı olabilecek bir oyun. Dolayısıyla da burada üçgenlerin yukarıdaki, değil mi? O üçgenin randomize çıkıyor, değil mi?
Randomize çıkıyor hocam. Mesane içinde taş çeşitli yerlerde
Evet.
Hı hı.
çıkabiliyor.
Hı hı.
Açı da, el açısı da randomize.
Evet. Yani buradaki esasında olay taşı bir şey olarak kullanmışız. Esasında burada mesane içindeyiz.
Orada bir referans, eli getirmesi gerektiği referans var.
Ama ana amaç sistoskopun veya üreterorenoskopun, bence bu sistoskoptan daha çok üreterorenoskopun 360 derece doğru bir şekilde odaklanıp iki boyutlu görüntüde oryantasyonunu sağlanıp bir şekilde oradaki taşın kırılması, değil mi? Odaklanması.
Evet.
Şöyle ifade edelim. Biliyoruz ki simülatörlerin kognitif ve non-kognitif özelliklerle ilgili bazı becerileri arttırdığına yönelik bilgiler var. Yani çalışmalar var. Ve özellikle simülatör değerlendirmelerinde genellikle non-technical skills dediğimiz, yani teknik değil, teknik olmayan becerilerle ilgili de bazı çalışmalar yapılıyor. İşte biz de Avrupa Birliği projemizde geliştireceğimiz simülatörlerde, biliyoruz sizlerin de katkılarını alacağız bu geliştirme sürecinde. Özellikle teknik becerinin haricinde non-technical özellikleri de mutlaka dahil edeceğiz ve onları da değerlendirmesini sağlayacağız. Tabii ki bu simülatörlerin validasyon çalışmaları da simülatör end product, son ürün olduktan sonraki aşamasında gerçekleştireceğiz.
Mesela rapor kısmı.
Bugün burada olsaydı herkes fiziki olarak deneyebilecekti. Ama merkezimizde Lokman Hekim Üniversitesi Sinerk'te güzide yerli ve milli hakikaten simülatörümüzle, mühendis arkadaşlarımızla beraber geliştirdiğimiz ve halen de geliştirmeye devam ettiğimiz simülatörle artık bundan sonra üniversitemizin öğrencileri, farklı üniversitelerimizin, ben eminim burada da Hacettepe Üniversitesi'nden öğrenci arkadaşlarım da vardı. Burada bu simülatörü deneyimleyerek, değil mi? Peki bu bir iki hafta içinde deneyimleyen kişiler ne gibi yorumlar yazdı? Onlarla ilgili ben kontrol etme şansım olmadı.
Yapan olmuştur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Veya olanlardan.
Biz fiziki simülatörü zaten kendi İstanbul tarafında kullandırıyorduk.
Yani sanal olarak Tamam.
Sanal tarafında da misafirlere, buraya katılacak olan online insanlara da göndermişler davetlileri. Onlardan bazıları girip kullanma imkanına sahip olan bize sorular da yönelttiler. Biz genelde onlarda ilk baştaki sistemlerde eğitim vermesi. Panelimiz şöyle çalışıyor, buradan kullanılıyor, klavyede böyle hareketleri yapabiliyorsunuz gibi feedbackleri aldık onlardan. Zaten web tarafında olduğu için biz onları peyderpey tüm davranışlarını takip edebiliyoruz. Onların sonunda zaten bir rapor da çıkartıyoruz. O raporlar neticesinde zaten projenin ilerleyişinde kademe olarak ilerletmek tarafındayız. Ayrıca hani biz zaten buraya davetiniz için teşekkür ederiz. Biz de ürünümüzle buraya geldik. Ürünümüzü de zaten bugün itibariyle burada bırakacağız. Burada da insanların fiziki olarak kullanmasını sağlayıp zaten içinde kurduğumuz sistemde de biz onları takip ediyor olacağız içeride.
Harika.
Feedbackleri alıyoruz.
Yani buradaki üniversitemizin, bu Lokman Hekim Üniversitesi öğrencileri, değil mi?
Yani uzak öğrenci, evet, öğrencileri
Bizim kontrolümüzde bu sistemi kullanmasını sağlayacağız.
kullanmasını istiyoruz.
Onların da geri bildirimlerini alıp belki, değil mi, simülatörle ilgili de geri bildirim de yapmış olacağız.
Evet. Toplama tarafındayız.
Evet. Bunları da daha sonra diliyorum kanıta dayalı olarak da yayınlayacağız.
Evet.
Bu da son derece önemli. Peki.
Son olarak rapor kısmından bahsetmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Biz bu simülatörleri kullandıktan sonra bir rapor çıkarıyoruz.
Kameraya doğru sanırım.
Mr. Stone oyunumuzdaki raporumuz biraz daha detaylı. Burada ben simülatörü kullanırken aslında hani isteyerek de değil, normal kullandım. Ancak sağ alt köşede çok fazla hata yaptığımı gördüm. Aslında bizim oyunumuzun temel amacı da bu yani.
Şurada değil mi? Şu alanda.
Ben sağ alt kısımdaki alanda çok hakimiyet kuramamışım ama diğer alanları tamamında çok rahat işlem yapmışım gibi bir rapor da sundu. Bu da bizim için önemli olan kısımlardan biriydi.
Evet, gerçekten önemli yani.
Bu işte Erman Bey'in dediği solak ve sağlak insanların kullanım alışkanlığı pratiklere göre değişen bir raporu.
Evet. Değişen bir alan.
Orada takip ediyoruz.
Evet.
Takip ediyorsunuz. Dolayısıyla buraya yapılan her uygulamayı siz sistemden, merkezden takip
Evet, sistem takip edebiliyoruz.
Takip edebiliyoruz.
edebiliyorsunuz diyoruz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Gerçekten merkezimizde Sinert'te ve bizim böyle bir simülatöre şimdiden sahip olmamız bizim için de çok büyük bir mutluluk verici bir durum. Bunu hep birlikte geliştireceğiz. Galiba artık yavaş yavaş programın da sonuna geldik. Hakikaten sabahtan şu ana kadar çok farklı kavramları, kadavrayı, simülatörü, 3D medikal baskıyı, modellemeyi, anatomiyi, ürolojiyi birçok şekilde ama birbirlerine değerek, dokunarak, birbirleriyle kopuk olmadan olduğunu düşünüyoruz. Sizlerle paylaştık. Diliyoruz ki birincisi ana amaç sadece bir eğitim vermek değil, bir vizyon ortaya koyup eğitimdeki yeni hibrit eğitim modelinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir fikir oluşturmaktı. Şu an durduğumuz yer galiba güzel. Herkesi buraya davet edelim. Buradan el sallayalım tüm katılımcılara ve bir sonraki eğitimde de görüşmek üzere diyelim.